Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Mart 2025'te sizleri neler bekliyormuş, bunları inceleyeceğiz bu video içerisinde. Mart ayı enteresan bir ay. Hem retrolar başlıyor hem de tutulmalar başlıyor. Şubat ayı da enteresandı ama artık ay düğümlerinin balık başak aksına yerleşmesiyle beraber sizin hayatınızda da enteresan gelişmelere gebe bir süreç aktif olacak. Bunu da yavaş yavaş Mart ayı itibariyle hissetmeye başlayacağınızı düşünüyorum tutulmalar döngüsünün başlamasıyla. Evet, videoya geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olmanız, yorumlarınızı yapmanız, videoyu beğenmeniz kıymetli. Yine destek olmak isteyen arkadaşlar katıl veya süper teşekkür bölümünden destek olabilir. Ayrıca katıl butonunu tıklayanlar için orada video serileri de çekiyorum. Orada ayrıca gündemi değerlendirdiğim videolarda mevcut arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim Mart ayı gündemine. Şimdi Mart ayının hemen başlangıcında Venüs'ün 10 derece Koç burcunda retro harekete başladığını görüyoruz. Geçtiğimiz ay biten bir Mars retromuz vardı. Bu Mars retrosu Aslan burcunda başlayıp Yengeç burcuna kadar gerilemişti. Şimdi ise Mart başlar başlamaz Venüs'ün retro hareketi aktif oluyor. Koç burcunda başlayacak bu retro hareket sizin 5. evinizde ve 4. evinize kadar gerileyecek. Ay boyunca bu tarz konular gündemde nedir? Eski aşklar kapınızı çalabilir sevgili yaylar. Eski projeleriniz, yetenekleriniz, zamanında belki de yeteneklerinizle alakalı çalışmalar yapmadınız, hevesiniz yoktu, heyecanınız yoktu. Bunlarla ilgili gelişmeler olabilir. Akabinde tabii Retro Venüs 4. evinize geçtiğinde ailevi konularla alakalı gündemlerde karşımıza çıkabilir. Ve yine Mart ayının ilk haftasında Merkür Neptün ve Merkür Kuzey Ay düğümü kavuşumu yaşandığını görüyoruz. Şubat'ın başında Venüs Neptün Kuzey Ay düğümü kavuşumu yaşamıştık Balık burcunun son derecelerinde. Eğer Yay burcunun son derecelerindeyseniz zaten bu etkiyi hissetmişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi tekrar Merkür'ün oraya gelmesiyle beraber Şubat'ın başında yaşanılan konular ya da ortaya çıkan farkındalıklarla alakalı daha net ve keskin bir yaklaşım benimsemek mümkün olacaktır diye düşünüyorum buradan bakıldığı zaman. Şimdi Mart ayının ortasında tutulmalar başlıyor. Başak Burcu'nun 24 derecesinde bir ay tutulması meydana gelecek. 14 Mart'ta ve bu tutulmanın şöyle haritasına baktığım zaman Vertex'in Güney Ay düğümü yönünde olduğunu görüyorum. Zaten Güney Ay düğümü yönünde meydana gelen bir tutulma bu. Ve sizin de haritanızın köşe noktalarını tutuyor. 4-10 aksını tutuyor.
Başak Burcu sizin haritanızın 10. evi ve burada kariyeriniz, geleceğiniz, evliliğiniz, toplumsal statünüz bu gibi konularla alakalı önemli kadersel gelişmeler yaşayacağınızı görüyorum. Dördüncü evde de ciddi bir yoğunluğumuz var. Yani Satürn orada, Neptün orada, önemli gezegenler buradaki kadersel etkiyi ve enerjiyi artırıyor açıkçası. Ve Uranüs'ün de güzel bir desteği var. Şimdi 6. evden güzel bir desteği de var. Özellikle kariyer hayatıyla alakalı problem yaşayanlarınız varsa bu tutulmayla beraber ya bugüne kadar yapmış olduğunuz yanlışları fark edeceksiniz ya belki eski işinize son verip yeni bir fırsatı yakalayacaksınız. Hayatınızda bir düzen değişimine hazırlıklı hissedeceğiniz ve buna cesaret etmeye başlayacağınız bir döngü olacaktır. Tabii aile ilişkileriyle alakalı konular da bu durumun tetikleyicileri olacaktır diye düşünüyorum. Zaten tutulmaya dair detaylı paylaşımlar yaparız ilerleyen günlerde. Evet, sonrasında ise Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar. Ayın ortasında Merkür de retro harekete geçecek. Yine Koç burcunun ilk derecelerinde başlıyor ve Balık burcuna kadar gerileyecek. Bu da yine aslında saymış olduğum o Venüs Retrosu ile beraber saymış olduğum konu başlıklarını hatırlatıyor. Yani eski aşklar, eski projeler, ailevi konular, yaratıcı girişimler, hobileriniz, çocuklarınızla alakalı konular Mart ayının tekrar tekrar üzerinden geçilmesi gereken durumlarını ifade etmekte. Şimdi ilerlediğimiz zaman Güneş'in de Neptün ve Ay düğümleriyle kavuşumunu gözlemliyoruz. 19-20 Mart civarında artık Güneş Balık burcundaki son günlerindeyken Kuzey Ay düğümü ve Neptün'le kavuşacak. Burada artık 2 aydır anlatılmaya çalışılan bir konu var. Neptün'ün bu Balık burcundaki son günlerinde hayallerimiz, vizyonlarımız, inançlarımız, inandığımız değerler sizin 4. evinizde. Yani bir süredir aile kavramıyla ilgili, yuvayla alakalı, evlilikle alakalı, çocukluğunuzla alakalı, anneniz ve babanızla alakalı, ebeveynlerinizle alakalı konularda neye inandınız, neye inandırdınız kendinizi, hangi kalıplara inanmış oldunuz? Şubat'ın başına dediğim gibi burada bir kavuşum yaşandı. 23 Şubat'ta yeniden Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu bunu büyük bir şekilde tetikledi. Ve tekrar Güneş'in de buraya gelmesiyle beraber artık o konu aydınlanmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Neyi görmeniz gerekiyorsa, neyi fark etmeniz gerekiyorsa, neyi anlamanız gerekiyorsa daha ayan bir şekilde ortaya çıkacaktır. Ve burada artık fark edilmesi gereken bir şey var. Çünkü Neptün'ün de Balık burcundaki son günleri. Akabinde Neptün 5. evinize Koç burcuna geçecek. Demek ki bu zodyak döngüsünde de anlaşılması gereken bir takım meseleler mevcut. Şimdi 27 Mart'ta da tekrar Venüs Neptün kavuşuyor. <laughs> Yani retro Venüs tekrar aynı dereceye geliyor ve Neptün'le kavuşuyor. Ne zaman kavuşmuştu?
2 Şubat civarı, yani 1 ila 5 Şubat arasında Venüs Neptün'le kavuşmuştu. Şimdi tekrar retro pozisyonda aynı dereceye gelip kavuşuyor. Demek ki gözden geçirilmesi gereken bir durum var. Eski meselelerin üzerinden tekrar gidilmesi gerekiyor. Burada dediğim gibi evliliğinizle alakalı bir konu olabilir. Eviniz, ev almak, satın almak, taşınmak, yaşam alanıyla alakalı bir konu olabilir. Aile büyükleriniz, aile kavramınızla alakalı bir tema olabilir. Yuvayı nasıl kuracağınız, yuva kavramı sizin için neyi ifade ediyor mesela? Yani yuva dediğiniz zaman, aile dediğiniz zaman, birlik dediğiniz zaman sizin kafanızda canlanan o tasvir nedir? Bunlar üzerine düşünmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü zaten size bu konular hatırlatılacak haritalarınızda bu derecelerde tetikler varsa. Ama Şubat'ın ilk günlerinde yani ben önemli bir farkındalık yaşamadım diyorsanız belki bu konu dediğim gibi derece bazında sizi teğet geçebilir. Şimdi ayın sonunda Koç burcunda bir güneş tutulması var. Koç burcunun 8-9 derecesi civarında ve bu artık geçtiğimiz yıllarda aktif olan Koç terazi aksı hattının, ay düğümleri hattının son tutulması. Aslında ay düğümleri artık balık başa geçti ama Koç burcunda şöyle tekrar bir ne diyeyim quiz yapıyor bizlere. Bakalım diyor, sen 2 senedir konuyu anlamış mısın? Sizin anlamanız gereken konu neydi? Hayatın tadını çıkarabilmek, yeri geldiğinde risk alabilmek, uyum adına akranlarınıza uyum, toplumsal arenaya uyum adına kendinizden taviz verdiğiniz alanları fark edebilmek, belki aşkı deneyimleyebilmek, belki çocuk sahibi olabilmek, bir şeyler üretebilmek, yazmak, çizmek, tasarlamak. Bunlarla ilgiliydi gündem başlıkları. Ve bu tutulmada da aslında çok fazla yapısı itibariyle açı yok tabii ki haritanıza bakmak lazım ama Plüton'dan güzel bir destek alıyor. Plüton nerede? 3. evinizde. Demek ki güzel haberlerle ayı kapatabilirsiniz sevgili yaylar. Güçlü kararlar alabilirsiniz. Güçlü insanlarla tanışabilirsiniz. Yalnız olanlarınız gerçekten belki de eskiden bir şekilde karşılaştığı insanlarla farklı formlarda yeniden bir araya gelebilir. Veyahut karmik bağlarınızın olduğu çok aşina ve tanıdık hissettiğiniz insanlarla bağlar kurulabilir. Çocuk sahibi olmayla alakalı gündemleriniz oldu ise geçtiğimiz 2 yılda bunlarla ilgili kararlar, adımlar, imzalar, anlaşmalar olabilir. Tanışmalar olabilir, görüşmeler olabilir, yeni imzalar atabilirsiniz. Sizin yeteneklerinizi keşfedecek bir takım kişiler karşınıza çıkabilir veyahut onların fikirleri, onların tavsiyeleri de oldukça kıymetli olabilir.
Sonrasında retro Merkür artık Koç burcundan ayrılıp ne yapıyor? Balık burcuna geriliyor ve tekrardan Merkür Neptün konuşuyor. <laughs> Evet, konuşuyor arkadaşlar, kavuşuyor. 30 Mart civarında, yani Mart ayının ilk günlerinde de kavuşmuşlardı. Tekrar gördüğünüz üzere aynı dereceye geliyor retro Merkür. Yani sürekli olarak emin misin? <laughs> Emin misin? Veya bak bu fırsatı kaçırma. Bak tekrar düşün gibi bir mesajı var gökyüzünün. Yani bize şans da veriyor. Hani öyle sadece transit geçmiyor. <laughs> Transit geçiyor, tekrar geri dönüyor. Bak bakalım bir daha diyor sanki adeta. Böyle bir gündemimiz var bu ay. Ve ayın son gününde artık Neptün'ün Balık burcundaki transiti tamamlanıyor ve Neptün Koç burcuna geçiyor. Uzun yıllar boyunca Koç burcunda kalacak ama tabii ki Neptün çok ağır hareket eden bir gezegen olduğu için biz bunu hemen hissedemeyeceğiz elbette yani. Çünkü oralara bir geçişi de uzun sürecektir. Ona dair zaten bir video paylaşırım inşallah. Mart ayı gündemi çok yoğun, bilmiyorum ne kadar video paylaşabilirim. Umuyorum güzel, keyifli, bereketli, huzurlu, sağlıklı, aşk dolu bir ay olsun sizler için sevgili yaylar. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenir, paylaşırsanız, yorumlarınızı yaparsanız mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.